Merhaba Kripto Para TR takipçileri, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ben Emre Ata. Binance bugün iki tane yeni coin listeledi. Yani ilk videomuzu bitirdik. İkinci videomuzda WAX'ı inceleyeceğiz. WAX nasıl alınır? Bunlardan en önemlisi yeni başlayanlar için %20 komisyon indirimi ömür boyu nasıl hesabınıza tanımlanır ve trade yapılırken bu komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Bunları göstereceğim. Öncelikle kriptoparatr.com hakkında bilgi vermek istiyorum. Her videoda olduğu gibi bizi Google Haberler'den takip edebilirsiniz. Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Vadeli yani kaldıraçlı işlemler için %10 indirim ve ömür boyu geçerli yine spot işlemlerde geçerli %20 indirim kodunuzu sitemizden alabilirsiniz. Gezegendeki en çok trade'i yapılan kripto paralar hakkında bilgileri yine buradan alabilirsiniz. Kim tarafından kurulmuşlardır, projenin amacı nedir, gelecekte ne olabilir? Bunun haricinde nasıl Binance'a para yatırılır, nasıl çekilir, nasıl hesap oluşturulur, nasıl trade yapılır, bütün bu bilgilere erişebileceğiniz görseller ve video anlatımlar yine web sitemizde sizleri beklemektedir arkadaşlar. Şimdi WAX'ın makalesine gelelim. WAX nedir? Projenin amacı nedir? Bilgilere buradan erişebilirsiniz. Nasıl satın alınır? Adım adım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ilk olarak Binance'a yeni hesap oluşturacaklar için konuşuyorum. Şu kodu mutlaka kullanın. Hesap oluşturmak için buraya tıklayabilirsiniz ya da bu banner'a tıklayabilirsiniz. Tıklayalım bakalım. Evet, burası kayıt oluşturma, yeni bir hesap açma oluşturma sayfası. Buraya bilgilerinizi girin. Mobil telefonunuza da abone olabilirsiniz. Şurada şu kodun yazdığına emin olun. Komisyon indirim oranı %20 olarak gözükmeli burada. Eğer burada bu gözükmüyorsa mutlaka bu kodu girin arkadaşlar. Yoksa hesabınızı açtığınızda bir de KYC doğrulaması yaptığınızda maalesef bunun geri dönüşü olmaz. Hesap oluştura tıklayalım. Evet, hesabımızı oluşturduk. Binance'a geldik. Şimdi ilk yapmamız gereken KYC doğrulaması. Bunu çok kısa adımlarla birkaç dakika içerisinde telefonunuzda yapabilirsiniz. Diyelim bunu yaptık. Şimdi ilk kez para yatıracaklar için konuşuyorum. Sol üstte gelelim. Burada para yatırma seçenekleri mevcut. Eğer siz dünyada farklı bir ülkede yaşayan bir Türkseniz bulunduğunuz ülkenin para birimini buradan seçebilirsiniz. Ben şimdi TR üzerinden göstereceğim. Kredi kartı veya banka kartına tıklayalım. Buradan BNB seçebilirsiniz. Ama ben Tether üzerinden göstereceğim her videoda olduğu gibi. 2000 TL ile başlayalım. 2000 TL'lik diyelim Tether alacaksınız. Devama tıklıyoruz. Kredi kartı ya da banka kartı bilgilerimizi girip tekrar devama tıklıyoruz. Paramız Binance hesabımıza geçiyor. Şimdi nasıl WAX alacağız? Sol üstte piyasalar var görmüş olduğunuz gibi. Piyasalara tıkladık. Burada WAX yazalım. BNB aldıysanız buradan BNB eşine tıklayabilirsiniz. Fiyata geliyoruz. Burada USDT. Çünkü biz Tether aldık. Dolar aldık. Evet. Buraya tıklıyoruz. Burası WAX'ın.
Trade sayfası. Burada satış emirleri, burada alış emirleri verenler. Burada da paranın güncel fiyatını görüyoruz. Şimdi nasıl alacağız? Şuradan mesela örnek veriyorum. Şu fiyatı almak istiyoruz. Buraya tıklıyoruz. Bu para, bu fiyat buraya direkt tanımlanıyor. Bizde de ne kadar vardı? 237 dolar vardı. 237 Tether'a 665 tane WAX alabiliyoruz. Satarken de buradan istediğiniz rakama girin. İsterseniz 1 dolar yazın. 1 dolar olmasını bekleyin. İsterseniz sentlerle satış, alış satış yapın. Şuradan bir tane seçin. Ya da buraya siz bir rakam belirleyin. Sizin öngörünüz neyse. Sonra buraya 665. Satmak için burada sata tıklayın. Emriniz geldikten sonra paranız hesabınıza geçecektir. İşte her şey bu kadar basit ve kolay arkadaşlar. Kripto paralar hakkında detaylı bilgiler almak için web sitemizi her zaman ziyaret edebilirsiniz. Ömür boyu geçerli kodlarımız yine web sitemizde. Her videoda belirttiğim gibi ne olduğu belli olmayan Telegram kanallarından, Twitter fenomenlerinden uzak durun. Şu para yükselecek, şu para uçacak, kaçacak, şu para çökecek, şunu yapın, alın şeklindeki önerilerden uzak durun. Global piyasada, ulusal piyasada saygı görmüş, daha önce analizleriyle insanlara para kazandırmış ya da para kaybetmeyi engellemiş uzmanların görüşlerine kulak asın. Ama her şeyden önemlisi kendi analizinizi yapmaya çalışın. Yapmayı öğrenin. Birçok eğitim seti, birçok eğitim videosu YouTube'da ya da paralı platformlarda mevcut. Lütfen Türk uzmanlarımızın, kripto para emekçilerimizin görüşlerini benimseyin arkadaşlar. Ancak bu şekilde güvenli trade yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize bol, bol kazançlar dilerim.